Bu köyde yıllardır köylüler evlerine eşekle su taşıyorlar. Buna rağmen Vaski'den evlerine gönderilen yaklaşık dört yüz beş yüz liralık su faturalarını da ödemekle yükümlü kalıyorlar.
E, bildim bileli ben eşekle su çekiyorum. Bu da yetmezmiş gibi e, Vaski bize fatura göndermiş. E, Sayın Vaski yetkilileri, siz bu sayacı eşeğe mi bağladınız? Neye göre bu fatura bize gelmiş? Artık taşıma suyla değirmen dönmüyor maalesef. Kışın ortasında hava soğuk, çoluk çocuk geliyor çeşmeye, su çekiyoruz.
Hizmet çeki yani pe kayıt kişi. Kaya pe kayıt kişi pe dest kişi ben için bu kadar. Heke heba mi همه گوش من بچن همی بچن که همی کیو بچن.
Bundan yaklaşık iki hafta önce Ortanca köyündeydik. Yine aynı sorun vardı. Vaski'den gelen faturalarda problem. O zaman Vaski'nin yetkilerine ulaşamamıştık. Şimdi burada köylüler yine aynı dertten muzdarip. Sayaç yok, su yok ama fatura var diyorlar.
Gelsinler yapsınlar altyapı, çeşmemizi yapsınlar, saat taksınlar. Ona göre fatura ödeyelim. Ee, şimdi eşekle su çekiyoruz. Arabayla. Bazı mahallelere zaten su şebekesi geliyor. Orada zaten Tahil köyü bir köy var. Orada lavabo suyu geliyor. Ee, ondan dolayı e,